Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Ee, yüz on tanıtımı istemiştiniz. Bir tane e, çiftlikte gübre yükledim kepçeyle. E, T D yüze. Burada da baktım bir tane yüz on duruyor. E, dedim o tanıtımı da burada gerçekleştirmiş olalım. Arkadaşlar bunda e, Platin serisi Alparslan sıfır yedi marka e, ön kepçe takılı. Açılır çene, aynı bizim kepçe gibi. Şu şekilde bir etrafını dolaşalım. Arkadaşlar çiftlik traktörü e, hor kullanılıyor biliyorsunuz ki. Yani bizler gibi sakin, işte yavaş, sakınaklı kullanalım yok bunlarda. Paldır küldür kullanılıyor. Arkadaşlar T D yüz on, e, yüz on beygir, yani şu bizim doksanlıklarla e, hemen hemen her şey aynı. Yalnız işte yüz onluk, e, öyle anlatayım şöyle kabaca, hani istendi diye çekiyorum. Yoksa bizim doksanlıkla hiçbir farkı yok. Arkadaşlar şöyle yandan başlayalım. Ee, Kleber marka lastik kullanmış. dört yüz yirmi seksen beş otuz sekiz jant e, şey kullanıyor. on altı dokuz otuz sekiz on, e, otuz sekiz jant kullanmış traktör. Dediğim gibi Kleber marka. Aynı zamanda e, arkada ek pistonlar var bizimkinden hariç. Şu şekilde göstereyim. Yani doksanlardan ayrıyeten yanlara ek piston koymuşlar şu şekilde. İki tane. Gene altı çıkış arkadaşlar. Arka e, pistonlu kol. İşte asansör çekisi buradaydı. Normal çeki, burada ağzı çeki. Kollar aynı. Kaldırma kapasitesi tabii ki birazcık daha fazla olabilir. Ondan sonra önünde tabii ki e, bunun sökülmüş ama on tane kırkar kilodan ağırlık mevcut. E, ön lastikler değiştirilmiş. Petlas takılmış. Bununki ne? E, bu da yirmi sekiz jant. Arkadaşlar ön yirmi sekiz jant.
Şöyle içine geçelim hemen. Motor aksamı zaten aynı. yüz onluk doksanlık fark yok. Ee, arkadaşlar içine Allah versin temizlik götürüyor. E, debriyajı yine aynı sertlikle bizimkilerle. Fren tabii ki yine aynı. E, shuttle sistemi aynı. E, badanaş pedalı, diferansiyel, dörtlü flaşör burada. Gösterge burada. Bakalım kaç bin olmuş. Arkadaşlar şöyle e, yedi bin saat çalışmış. Kullanıcılara sordum. Kullanıcılar e, doksanlıktan memnun kalmışlar. Bundan önce doksanlıkları varmış. Ondan sonra yüz ona geçmişler. Bir tane de yüzlükleri var bunların. yüz ve yüz on diyor e, bizim doksanlık kadar değildi diyor. Yani adamla konuştum. E, hatta hatta ara seri olarak yüzlük e, şey yüzlük kesinlikle kesinlikle traktör değil diyorlar. doksanlık ve yüz onluğu tercih ediyorlar. E, önceki traktörümüz diyor sadece doksanlık vardı iki tane diyor. Onları verdik biraz diyor büyük olsun hani şey olsun diye yüz, yüz on aldık yüz aldık diyor. Keşke de vermeyeydik diyor adam. Ee, adamın konuşması bu yöndeydi. Arkadaşlar teybi, kliması bilmem şunu bunu. Üç tane çıkışın şeyleri, el gazı, e, takviye tabii ki üç aralıklı buçuk var. Ana vites bir iki üç dört. E, indir kaldır kollar arkadaşlar. E, hassasiyet ayarı. Liftomatiği burada. Ayrıca kepçeyi e, kontrol etmek için levye burada. E, yardımcı pilot koltuğu. Ondan sonra el freni, e, kuyruk mili debriyajı arkadaşlar. Kuyruk mili ileri gerisi. E, cam mam bir şey yok. E, sonuçta hani çalışan bir traktör. Yani zorlu şartlarda çalışan bir traktör. Şu şekilde. Yani farkları e, sadece bir ek piston var. yüz on beygir, o doksan beygir, bu yüz on beygir. Aradaki fark bu. Birazcık da jantları geniş kullanmış, şey, e, yüksek kullanmış. E, başka bir farklılık yok arkadaşlar. Hani her şey aynı. Kabin süspansiyonudur, kabin e, aydınlatmalarıdır. Her şey aynı. Sadece ve sadece göze çarpan şu lastik ebatlarıyla e, şu pistonlar, yani göze çarpan. Yine cer sistemi aynı. Yani her şey aynı arkadaşlar. Şanzıman, diferansiyel, ondan sonrasında e, motor aksamı, her şeyiyle aynı arkadaşlar. E, şu şekilde bir de geriden alayım. Arkadaşlar şu şekilde e, yem karma makinesini mi çalıştıracak, bir şey edecek. E, buradaki çalışan arkadaş. Hatta sökecekmiş.
E, bura arkadaşlar e, bir besi çiftliği. Büyükbaş ve e, tavuk e, besi çiftliği. Burada Allah versin ne ararsanız var. Şimdi arkadaşlar bir tane de şey gelecek. E, yüz gelecek. E, yüzü şey yapacağım. Birazcık da hani işi yoksa ondan bir par alacağım. Bir tane de ondan çekeceğim arkadaşlar. Bakalım arasında ne fark varmış. Hani şunla. Ha o da geldi. Oraya varayım çekeyim. Arkadaşlar yüzlük de ee, aynı şekil yine. Öndeki ağırlıklar sökülmüş. Bunda da arkadaşlar kırkardan ee, on tane ağırlık var. E, dört yüz kilogram ağırlıkları var. Ayrıca şu yüz kilogram falan geliyor arkadaşlar. seksen ila yüz kilo arasında değişiyor. Tabi bunda da kepçe e, sistemi var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kepçe sistemi. E, gene bunda da arkadaşlar üç tane ağırlık var. E, T D doksan, yüz, yüz onda üç tane. yetmiş beşte iki tane mi Cercis abi?
Nasıl abi?
yetmiş beşte iki tane herhalde değil mi ağırlıkları? Öyle oluyor. altmış beşliklerde yine aynı arkadaşlar. Ee, yardımcı destek pistonları mevcut. Bunda da. Bu da şeyi takacak. E, yem karmayı takacak. Hatta ben yardımcı olayım. Arkadaşlar gene bunda da sistem her şey aynı. Ee, yani yetmiş beş, hatta altmış beş, yetmiş beş, işte doksan, yüz, yüz on neyse üçünde de aynı. Ben şunu bir durdurayım, yardım edeyim abime. Bağlantıyı yaptık arkadaşlar. Cercis abi bu dayağın hortumunu takmıyor mu?
Yo o şartlandı kafayı.
Şeyden mi? He, şafttan mı alıyor? He, şafta bağlıymış arkadaşlar dayak. Böyle bastığı zaman şaft dönüyor, yağ pompalıyor şanzımandan. Otomatikmen dayağı kaldırmış oluyor. Cercis abi yüz, yüz on, doksan mı? Hangisini seçen?
doksan ne?
doksanlı değil mi?
Eyvallah.
Kullanıcı olarak işte abimiz doksanlık diyor.
doksan abi. Hele şu beş para abi bu yüz.
Yüzlük ara değil mi?
He.
La senede bir balata mı biter senede?
Haydi buyur. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Yani e, ben o yüzden diyorum ya, yani e, traktör alırken yüz onluk alacaktık. Arada on lira fark vardı. doksanlığı seçtik. Araştırdım arkadaşlar. Bu ne kullanıyormuş arkadaşlar? dört yüz yirmi seksen beş bak. Bu da otuz dört jant kullanıyor. Bizim e, şeyle aynı. T D doksan'la aynı jant aralığını kullanıyor. Öteki e, otuz sekiz kullanıyor. Bu otuz dört kullanıyor arkadaşlar. E, önler önler çevirmiş. Heh, önlerde şuradan bakalım. yetmiş yirmi dört kullanıyor arkadaşlar önlerde. Sanki biraz daha kalın geldi bana. Ee, jant genişliği, lastik genişliği. Arkadaşlar sistem bunda da aynı. Bakalım bu kaç saatteymiş. Bu ondan daha yaşlı çıktı arkadaşlar. Ee, sekiz bin iki yüz. O da yedi bin yedi yüz müydü neydi? Bu sekiz bin saat olmuş ama e, şöyle söyleyeyim, daha anahtarına şununa bununa e, şey motoruna falan anahtar değmedi diyor arkadaşlar. Ben sohbet ettim. E, şimdi sohbet edemiyoruz çünkü adamların işi var. Yem gelmiş, yem indiriyorlar. Ondan sonra gübreleri vardı, gübrelerini falan çektik. Yani derken adamların tabii ki şu anda akşam üzeri işleri var arkadaşlar. Çalışıyorlar. Sistem aynı. üç tane çıkış. E, kepçe şeyi. Ondan sonrasında üç e, kademe e, tahviyesi, indir kaldırı, liftomatiği, kabin bilmem şunları bunları, teybi, radyosu, her şeyi burada arkadaşlar. Aynı yüz yüz onluk fark etmiyor. Bu da aynı. Yani detaylı anlatacağım. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Far sistem aynı, kaput sistemi aynı, motor aynı, diferansiyel aynı, ondan sonra cer sistemi aynı. Ya bak bununki dikey konumlandırılmış. Bunun şaftı. Şey şaftı demişim. <laughs> Hava tüpüne şaft. Şaft demek nereden? Kabin aynı. Bunu da şöyle alayım arkadaşlar. Yani bu doksan şey yüz on ve yüz incelemesi dedik arkadaşlar. Yani hiçbir farklılık yok. Her şeyiyle aynı. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, destek için kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ee, hani böyle dedim ya, ara ara denk geldikçe istediklerinizi çekeceğim. Ee, işte hem çalışmak kepçeyle hem e, böyle e, çekim yapmak birazcık uğraştırıyor ama gene de idare edeceğiz arkadaşlar birbirimizi. Çekeceğiz, mekeceğiz, bir şeyler yapacağız.
Aynı ya, yüz onluğun pistonlarıyla falan kalanla şunu bunu. Her şeyleri aynı. Arkadaşlar. Durum düzen bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.